Solmuş solmuş lan sol.
Sol.
Ah.
İyi misin? Kanka iyi misin? Nereni çarptın?
Evet arkadaşlar, yeni bir video daha hoş geldiniz. Daha önce kanalımızda knmaster 6100 intercom setinin inceleme videosunu çekmiştik. Bugün de KN6100'ün grup bağlantısını test edeceğimiz bir video olacak bu video. 4 kişi İstanbul'dan yola çıkacağız. Şile'ye doğru gideceğiz. Normal otoban yolundan değil de farklı bir rota izleyerek Şile'ye ulaşmayı deneyeceğiz. Bu yolculuk boyunca da 6100'leri kullanacağız, test edeceğiz. Grup bağlantısında herhangi bir sorun çıkıyor mu? Bunu da test etmiş olacağız. Şu anda herkesin kaskında 6100 takılı durumda. Herkes 6100'ü kullanıyor. Bakalım grup bağlantısında herhangi bir sorun çıkacak mı? Şimdi çıkalım yola, 6100'leri test etmeye başlayalım. Evet, yola çıktığımız motorları ve arkadaşları tanıtmam gerekirse en başta Okan'ın motoru Honda CRF Rally. Onun yanında hemen Deniz var, Dominar 250'siyle. Onun da yanında KTM 250 Adventure'lı Ahmet abi var ve benim motorum Honda NC700S. Arkadaşları da tanıtmam gerekirse Ahmet abi. Ahmet abinin ne iş yaptığını bilmiyoruz. Ne zaman sorsak <laughs> farklı bir şey söylüyor. Burada Deniz var. Deniz yazılımcı. Okan da yine devlet memuru. Aynı zamanda bayağı bir deneyimi var motosiklette. Bize o öncülük edecek bugün sürüşte. Motorlarımız da bu şekilde. Herkes birbirine bağlandı sanırım. Sırayla ses verelim.
Bağlandık.
Bağlandık.
Aynen, şu an herkesi duyuyorum ben. Herkes de beni duyuyor sanırım.
Duyuyoruz.
Süper. O zaman hadi çıkalım yola.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yola çıktık. 4 motosiklet. Yolculuğumuz başladı. Ahmet Bey, sinyaliniz açık.
Evet tamam.
Pardon.
Köpek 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 Bir köpek varsa başka bir köpek daha vardır.
köpek köpek köpek.
Unutmayın arkadaşlar.
Buradakiler bir şey yapmıyor ya.
Görüşürüz.
Hadi bay.
Allah'a emanet.
Araba. Araba. Arabam da geliyor çift kale.
Düz yolda yapalım.
Solmuş solmuş lan sol.
Sol. Oğlum freni niye basmadın? İyi misin? İyi misin?
Ah.
İyi misin? Kanka iyi misin? Nereni çarptın?
Benzin kokusu geliyor. Motoru kaldır. Sos araması başlatacağım diyor. Aa, İşte kanka fren bastım durmadı.
Kanka sen nasıl dümdüz gittin? Nereye odaklandın?
Kaydı lastik. Baksana. Kaydı lastik durmadı kanka. Tam ben şurada söylediniz, ben freni koydum, o durmadı orada. Bak videoyu izle, ben fren basıyorum.
Depoyu ezmiş.
Ha?
Oğlum gidon nasıl döndü böyle?
Oha gidon ne oldu mu? Aa!
Kanka senin frenin mi tutmadı peki?
Kanka tutma oğlum bak şurada nasıl tut fren?
Beklesene, bekleyin bekleyin.
Aa!
Oha, nasıl döndü lan bu?
Sehpa yok ya.
Ha, dönmemiş lan, tamam. Yamulmuş sadece, tamam.
Şu ileri doğru alsana. Arkadaşlar ufak bir talihsizlik yaşadık. Deniz arkadaşımız biraz rotasını kaybetti ve tam şu direği 12'den vurdu. Şurada da bir kütük vardı. Onu da ikiye ayırmış. Deniz neler oldu öyle ya?
Şöyle şimdi motorun yanına doğru gidelim.
İyi misin bu arada sen?
İyiyim iyiyim, bir sıkıntım yok. Ufak bir kaza zaten.
Az gidon yamulmuş, onu hallettik.
Az gidon yamuldu. Şimdi
Şu
Biraz fren
şöyle.
manetlerin falan da biraz yamulmuş ama
sisteminde problem vardı, onu da hallettik.
Şimdi kazanın neden oluşuna gelirsek sıramız şu şekilde.
bir sıkıntı yok.
Okan, ben, Ahmet abi, Ramazan şeklinde bir ilerleyişimiz var. Ben gözümle rehber olduğu için Okan'ı takip ediyorum. Okan sağa giderken Ahmet abi <laughs> arkadan intercom'dan sola deyince benim gözümle <laughs> kulağımda duydum, birbirine karıştı ve ben tam ortaya.
Intercom'dan. Sen de hiçbirini tercih etmeyerek tam ortaya.
Hiçbirini tercih etmedim ve tam ortayı tercih ettim. Artık baktım frenle bastım aslında ama muhtemelen artık yerlerden dolayı da fren tutmadı.
O an ne düşündün?
O an aslında yani ben
Peki bir dakika, oraya geçmeden önce Ahmet abi iddialar var sana karşı. Sen ne diyorsun?
<laughs>
Ben sol sol diye bağırırken.
Ben doğru rotayı tarif ettim diyorsun.
Hayır, ilk düz dediler. Yani şurayı bir çeker misin Ramazan?
Tamam. Düz dedim ben. Sonra sol dedim. Doğru.
Şurayı bir çeker misin?
Şu yol
Düz yani.
evet. Yani
düz burası.
Bak buradan buraya düz.
benim buradan söyleyeceğim arkadaşlar, öndeki kişi rehber, <laughs> öndeki kişi tarif etsin. Başkası karışmasın. Bu gibi olaylar yaşanmasın istiyorum.
Motorda herhangi bir şey yok.
Sert de o açılacak büyük ihtimal.
Hafif şu yamulmuş sadece.
Dokunmayın yani. Ben baktım şey halat büyük bir ihtimalle şey yapıyor. Gerildi.
Deniz peki yola devam edebilecek misin?
Halat bayağı gerildi.
Edebileceğime inanıyorum.
Görelim bakalım. Evet arkadaşlar, Deniz iyisin değil mi?
Ben
Devam edebileceksin bak.
iyiyim iyiyim, bir problem yok, iyiyim.
Kanka biraz da yalandan yaptın gibime geliyor benim senin.
Aynen kanka, yalandan yok.
Devam edemeyeceksin, sen kal kanka.
<laughs> Sen
Ben
Düşmesi doğruydu ama mevzu...
yani şöyle bir şey var. Ben eve tek gidersem sorunsuz giderim gibi. <laughs>
Hayır, düştü. Gerçekten düştü ama biraz acıtı etti gibi geliyor bana.
Yok yok, acıdı ya.
biraz aynen düştükten sonra
Dur sakin, TNR geçiyor.
abarttın gibime geliyor benim de kanka.
Ha, ben de bunu Ramazan zannettim ya.
Ben de Ramazan zannettim de.
Keşke ben olsaydım kanka o.
Hadi. Hadi çıkıyorum.
Beyler çaprazlama gidin de toz yutmayalım.
Bir çaprazlama gidin, iki aranızı açın. Takip mesafesi burada uzun bırakın. Bu yol sıkıntı. Sesimi duyuyorsunuz. Açık.
Evet.
Evet, çok net.
Çok net ama yalnız gerçekten çok iyi ya bu şu an şeyler, sesler.
Evet.
Maşallah var.
Herhangi bir kopma olmadı, bir şey olmadı.
Ya bu arada net de yani. Hani ilk dakikalar çok şeydi de.
Evet. Intercom'u bağladıktan sonra arkadaşlar bazen sıkıntı veya cızırtı olabiliyor. O cızırtı yapan intercom'u kapatın, açın tekrar. Arkadaki tuşa bir defa tıklayın. Onu tekrar grup görüşmesine alıyorsunuz. Ses de bayağı bir düzeliyor. Şu an herkesin sesi çok açık ve net geliyor.
Evet.
Ve pürüzsüz şekilde geliyor.
Alın size hem parkur hem yol.
Aynen öyle. Deniz'in bu arada biz düşmesine çok alışığız. Biz her çıktığımızda böyle bir deniz kendini geri atıyor düştüğü için.
<laughs>
<laughs> Çok da önemsemedik aslında düşünce.
Ramazan senin kadar güzel düşmedi kimse ama şimdiye kadar.
Lan ne oluyor, kapıyı açtı lan.
Ama evet, Ramazan'ınki kadar daha
Kontrollü şekilde şey yapın.
Yani sanat,
bayağı keyifli.
Acemi sürücü kontrollü şekilde.
sanatsal bir düşüş seninki.
Evet, ben de KTM'den düştüm daha önce. Hatta ben düşünce herkes şey demişti. Ya yalandan mı düşüyorsun falan. Ben kontrollü değil aslında. Ben motosikleti şey yapmaya çalıştım. Tutmaya çalıştım bayağı ve o yüzden böyle yavaş yavaş ağır çekimde düştüm.
Çünkü motor benim değil mi?
Evet, yani emanet motor olunca. Evet arkadaşlar, şu an grup olarak herkes birbirine bağlı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Ya biz bu intercom konusunu yani bayağıdır çözmeye çalışıyoruz. İki farklı markayı, işte Çin'den aldığımız iki farklı intercom markasını da denedik. Yani herkes aldı aynı intercomu. Yine sıkıntı yaşadık. İşte satıcıyla falan iletişime geçtik hatta. 3 kişiden sonra sağlıklı çalışmaz cevabını aldık. Sonra yine farklı bir marka aldık. Onu denedik, olmadı. Genelde şehir içinde sürüyorken herkes Discord kanalına giriyordu. Oradan görüşüyorduk, konuşuyorduk. Ama şimdi şu an sıkıntısız herkes birbirine bağlandı. Bundan sonra 6100'lerle devam edeceğiz gibi. Bu turun sonunda buna karar vermiş olacağız.
Dostum! Şile'ye nereden gidiyoruz? Şile'ye nereden gidiyoruz? Şile'ye nereden gidiyoruz Şile'ye?
Şile tarafta.
Hadi lan bir kafanı çevir ya. <laughs>
Ben şurada gölgede bekliyorum arkadaşlar. Hem de biraz mesafe testi yapmış olalım. Deniz devam et.
Hadi git.
Devam et. Yavaşlayın biraz. Bayağı açıldı aramız çünkü kopmasın intercom bağlantılarımız. Evet arkadaşlar, ufak bir alışveriş yaptık. Uygun bulduğumuz bir yerde böyle bir şeyler atıştıracağız. Sonra tekrar yola devam.
Edeceğiz.
Ahmet abi öne geçsene.
Birazdan sağ yapacağız.
360 kameramızı da taktık.
Buradan geç geç.
Umarım güzel görüntüler çekeriz. Evet, şu an grupla bayağı açıldı aram.
Yaklaşık bakayım 200-300 kilometre açıldı. 200-300 metre açıldı. <laughs> Kilometre değil tabii ki. Ona rağmen sıkıntısız çekiyordu.
Çekiyordu.
Hala çekiyor tabii. Şu anda iletişimimiz kesintisiz olarak knmaster KN6100'lerle devam ediyor. Grup arkadaşlarımla birlikte Riva'ya geldik. Şimdiye kadar herhangi bir sorun yaşamadan bu intercom üzerinden kesintisiz görüştük. Durduğumuzda, mola verdiğimizde interkomlarımızı kapattık. Sonra tekrar açtığımızda arkadaki power tuşuna bir defa tıklayarak tekrar bağlandık. Yani bir defa bağlandığınızda grupla bağlantıyı bir defa yapıyorsunuz. Sonrasında otomatik olarak herkes birbirine tekrar bağlanıyor. İnterkomları kapatıp açsanız da. Tekrar tekrar bağlanmanıza da gerek yok yani. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hatırladınız mı yolu?
Millet, evet, millet neler yapmış ya.
Şurada kamp yaparız demiştik.
Buraya geliriz, kamp yaparız dedik ama hiç gelmedik. Daha önce de gelmiştik. Selam.
Mıcır yerler arkadaşlar. Biraz dikkat.
Çukur yerler arkadaşlar, biraz dikkat.
Ne oldu? Yardım edelim. Hadi yardım edelim.
Var mı yardımlık bir şey? Tamam. Tamam, hadi kolay gelsin.
Gençler çok çukur var. Dikkatinizi çekerim.
O kadar çukur değil bunlar ya.
Abi bir tane bile çukur yoktu.
Tamam.
Tamam.
En öne Ahmet abi koymayın. Hep yanlış bilgilendiriyor.
Ahmet abi sola derse sağa dönün arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ramazan birazdan öyle bir sabote ederim ki videoyu
Oy, bana taş attı bu arada.
<laughs> Yayınlayamazsın.
kesmekten hani sıkılırsın, yapmayayım dersin, öyle söyleyeyim.
Şimdi arka fren mi ön fren mi kardeşim?
Ön frene bas kanka sen bir. Videoya malzeme çıksın. 360'la takılı.
Az bir şey ön, az bir şey arka Deniz. İkisine birden yavaş şekilde.
Yalnız burayı hatırlamıyorum. Sağdan mıydı, düz müydü? Gençler.
Ben düz hatırlıyorum ama.
Abi burada toprak toz bir yola girmiştik böyle.
O zaman orasıdır.
Burası değildi sanki. Daha önce bu rotaya geldik arkadaşlar. Biz burada güzel bir yer keşfetmiştik. Yine orayı bulmaya çalışıyoruz. Evet burasıydı. Şu an hatırladım.
Burası.
Evet.
Uy. Dikkat, çok çok çukur var. Bu tarafta
Çukur çok var.
Yo.
yok da.
Mıcırda motoru alıyor böyle bazen. O yüzden dikkat edin arkadaşlar.
Yo, çukurda yok bu arada. Keskin viraj. Kankalar, sanki bir sıçtık gibi.
Evet, sıçtık. Öbür yoldan gideceğiz.
Döneceğiz büyük bir ihtimalle.
Öbür yoldan gideceğiz.
Aynen.
Yanlış mı geldik?
Aha.
Bıvın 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 bıvın.
Düz gidecektik.
Dikkatli dönün. Teker biraz şey yapıyor, atıyor.
Bilemiyor. Bilemiyorum Altan.
Ne güzel lan şu orman.
Bu yolu hatırlamadım ben. Sanki buraya girmemiştik gibi.
Hayır, burasıydı çünkü hatırlarsanız böyle çok çukurdu falan, yavaş gelindi. Birazdan şu Bihter'le şeyin evinin olduğu yerden geçeceğiz.
Ha, o yol buraydı. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu mesela şu an Okan'a telefon geldi. Telefonla görüşüyor. O grup çağrısından çıktı ama biz hala 3 kişi görüşmeye devam edebiliyoruz. O da çağrısı bitince otomatik olarak gruba katılabilecek veya bir tuşla tekrar gruba dahil olabilecek. Aslında her türlü şartla denemiş oluyoruz şu anda. Birine bir çağrı gelirse veya birinin bağlantısı koparsa ne oluyor? Bağlantısı koparsa da bir kişinin geride kalırsa araç geliyor, Deniz dikkat et.
Dikkat beyler. Hem araç hem de yol çok kötü şu an burada.
Birine işte biri grup çağrısından çıkarsa da işte daha geride kalıp tekrar girmesi için çekim alanına girdiğinde zaten otomatik çağrı yapıyor ve arkadaki tuşa bir defa tıklayarak tekrar çağrıya girebiliyor.
Deniz üstü köpür. Hey canım rinanay rina rinanay.
Evet arkadaşlar, böyle bir yerde durduk, bir fotoğraf falan çektik. Şimdi gideceğimiz noktaya doğru hareket ettik tekrardan. Sırayla arkadaşlar bir ses kontrolü yapalım mı Ahmet Bey?
Ahmet, ses kontrol, ses kontrol.
Evet, açık ve net duyuyorum. Evet, yol biraz sıkıntılı. Ops.
Okan 15 dakika dedik ama geldik herhalde.
Aa.
O gün şey demiştik, ilerisi daha güzel, orada duralım falan demiştik.
Evet, oraya da gidebiliriz. Şeyde hatta videoya çekmiştik şeyi. Ha bir de kamp yapıyor millet ya.
Tamam, burada zaten 3G çekiyor.
Bırakın.
Şu an grupla bayağı açıldı arkadaşlar.
Bunlar ne?
Bakın en son kişi orada. Ufak ufak kesilmeler başladı ama sesimi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar siz?
Evet.
Evet.
Çukur. Bayağı çukur var bu arada.
Bir tane de viraj girdi. Yaklaşık bir 400-500 metre açıldı aramız.
Yok, çukur yok.
Yavaş gidin, kamera düşüyor ben hızlanınca.
Tamam, araba geliyor bu arada.
Aa, keçilere bakın.
Ne?
Evet, ben de oha sen bayağı arkada.
Aa bak burası çok güzelmiş de insanlar var burada da.
Gel. Kim geldi?
Alo, ben geldim.
Ha tamam iyi.
Okan?
Şeye, buradan geçtik ya, hatırlıyor musunuz?
Evet evet. Fotoğraf çekindik ya burada.
Evet.
Oğlum ben bayağı gerideyim ha.
Yani o da senin problemin.
Şu anda. Soldan mı sağdan mı?
Soldan, soldan, soldan. Oha, sen daha orada mısın? Ha, yokuşu, yokuşu. Dik berbat bir yokuş var.
Tamam. Intercom'un faydasını burada gördük arkadaşlar. Şu an. Aa, sincaba bak. Sincap geçti önümden. <laughs> Böyle de garip yollara girdik. Şu an tüm bağlantı gitti. Ben bayağı geride kaldım. Şu 360 kamera düştüğü için yavaş yavaş gittim.
Şu an aramaya çalışıyorlar, ötüyor da. Arkadan intercom dıt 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 diye. Deniz bana bakmaya gelmiş. O kadar geride kaldım ki. <laughs> GoPro'yu sıkmama rağmen bayağı, GoPro'yu diyorum 360'ı bayağı sıkmıştım ama yine düştüğü için çok yavaş yavaş geldim. Onlar bastı gittiler. Böyle asfalt yoldan çıkmak isteyenler varsa da bu rotada önerimiz olsun. Gerçekten çok güzel bir rota. Böyle full stabilize yoldan gidiyorsunuz. Zaten geldiğimiz yolları da gördünüz. Rotayı da eklemeye çalışırım açıklamalar kısmına. Tabi buraya uygun, bu yol şartlarına uygun motosikletle gelmek lazım. Benim motosikletim çok da uygun değil bu yol şartlarına aslında. Şu an gruba yaklaştım mesela, hemen intercom bağlandı.
Hemen bak birbirine bağlandı.
Hemen aynen.
O özellik güzel. Arada ben ama tuşu da yokluyorum. Arka tuşa basıyorum. Öyle deniyorum.
Yo, hiç basmadım mı?
Ben bastım bir defa sizi görünce.
Biz mesela Ahmet abi geldi direkt bağlandı yani. Onu da basmadı, ben de basmadım.
Ha, o da kopmuştu. Şey de güzel. Bağlantı kopuyor. Gelince hemen tekrar katılabiliyoruz.
İşte az önce denizde kopmuştum, yaklaşınca kendi kendine bağlandı.
Hah.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldik. Çok fazla rüzgar var. Aşağıya şuraya kurulduk. Oraya ineceğiz biz de. Böyle deniz manzaralı, çok güzel manzarası olan bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, İstanbul'dan başlayan yolculuğumuz Riva ile şu an Şile'nin tam ortasında arada bir yerdeyiz. Hatta burada Aşk-ı Memnu'daki o taş bir ev vardı, izleyenler bilir. Ona çok yakın bir noktadayız. Çok güzel manzarası olan bir yere kurulduk. Buraya kadar olan süreci anlatmam gerekirse son noktaya kadar her şey çok güzeldi. Son noktada ben bayağı bir geride kaldım. 360 kameradan dolayı çok sallandığı için çok yavaş geliyordum. Bağlantı koptu ara ara. Bağlantı koptuktan sonra da biz yaklaştığımızda, yani grupla yaklaştığımda tekrar bağlanabildim gruba. O yüzden bir sıkıntı yaşamadık diyebilirim. Şimdi sadece ben yorumlarımı söylüyorum. Kamerayı artık arkadaşlarıma da çevirmek istiyorum. İşte Ahmet abiyle Deniz aslında ilk defa kullanıyor 6100'leri. Okan bir süredir 6100'ü kullanıyordu zaten. Onların da yorumlarını almak istiyorum. Bakalım onlar ne düşünüyor grup bağlantısı hakkında 6100'ün. İlk önce Ahmet abi yanımda. Ahmet abi bugün ilk defa taktı KN6100'ü. Abi sadece grup görüşmesini denedin sanırım. Müzik vesaire dinlemedin.
Evet, evet. Yok.
Nedir ilk yorumun senin?
Birçok intercom denedik hep beraber aynı markayla. Herhalde çözdük gibi görünüyor. Hiç kopmadık. Sen zorladın biraz. Epey gerilerde kalıp bir koptun ama işin güzel yanı şeydi. Yaklaştığında otomatik olarak bağlandı. Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Benim vizörüm takılı değil şu an. Gayet de rüzgarı almasına rağmen ben sizi çok net duyuyordum. Hatta bir ara o kadar çok net duyuyorduk ki ben sağ dedim, başka biri sol dedi. O ara Deniz ortadan <laughs> girip direğe çarptı.
Ufak bir.
İyiydi ya. Ben mutluydum yani, keyifli bir sürüş oldu.
Ya bir not verecek olsan ses kalitesine okey veriyorsun yani. Onu sorayım.
Ses kalitesine 10 üzerinden, ben daha önce Cardo vesaire gibi başka markalar da kullandığım için şey yapıyorum. 10 üzerinden 7 verebilirim.
Bağlantı kalitesine peki?
Şu an 10 üzerinden 9 veririm ona da. Neden o 1 puanı da kırıyorum? Bence Gayet fiyat performans ürünü mükemmel bir sonuç var.
Şimdi Cardo ile kıyaslama, sen Cardo'da kullandın o yüzden.
Tabii. Tabii yani aynen fiyat performans o yüzden ekledim. Mesafe biraz daha uzun olsa daha iyi olur muydu? Evet olurdu.
O zaman Deniz'i alalım buraya.
Geliyorum.
Az solist.
Gel kazazede.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, oturayım.
Var mı sıkıntı?
Yok, iyiyiz.
Ağrın sızın. Ağrın sızın aynen.
Ağrımız sızımız yok Allah'a şükür. Allah bizi sizin gibi düşmanlardan <laughs> korudu.
Öncelikle. Şimdi sana şunu sorayım abi. Bağlantıdan, intercom'dan memnun musun? Müzik dinlemiş miydin sen?
Müzik dinlemedim. Daha ufak bir gelirken çok az bir dinledim.
Geliyorken dinledin köprüde.
Evet ama ondan hani çok az. Ama şunu söyleyebilirim. Şimdi bu intercom'da biz neyi yaşadık? Bir önceki intercom'larda neyi yaşadık aslında? Biliyorsunuz ben biraz dayanamayan bir insanım ve genelde böyle <laughs> intercom bağlamalarımız eski intercom'larda 3 kişi hani 3 kişi 5-10 dakika, hani 4 kişi oldu mu böyle yarım saatler 45 dakikalar sürüyordu ve böyle tam böyle zevkini alacağımız zaman turun bunlarla uğraşıyorduk ve ben en son herkesin bildiği gibi tamam abi ben müzik dinliyorum deyip müzik dinlemeye geçiyordum.
Çileli oluyordu. Aynen. Evet.
Bırakıp gidiyordum.
2 kişi orada takılıyordu veya 3 kişi orada takılıyordu. Ben uğraşmıyordum daha fazla. Ama burada öyle bir problem yaşamadık. Burada bağlamamız yaklaşık hani nasılsa yani kitapçıkta nasılsa ona göre hemen bağladık. Rahatça devam ettirdik yani.
Yani şey diyebiliriz aslında, bunu hani ben de ektim. Hızlı bağlantı güzel. Hızlıca bağlandık.
Kesinlikle.
Grup bağlantısında da bir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Hani kendi YouTube kanallarında zaten videosu mevcut nasıl bağlanacağının, grup bağlantısının nasıl olduğunu. Hızlıca bağlandık. Sıkıntısız şekilde bağlantıyı yaptık.
Yaptık.
Bağlantı koptuktan sonra bir kişi mesela telefon geliyor, ayrılıyor. İşte Okan'a telefon geldi mesela. Çıkıyor grup görüşmesinden tekrar aynen bip bip diyor.
Tüm gruba bir uyarı veriyor bu arada. Aynen.
Hani birine çağrı geldi. Sonra çıkıyor, tekrar girebiliyor. Bu da güzeldi.
Doğru.
Evet.
Ses kalitesine ne diyorsun peki?
Ses kalitesi gayet iyi. Mikrofon gayet iyi. Zaten mesela benim bir önceki intercom'umda nedense mikrofon süngersizdi. Gelmişti veya süngerliydi bilmiyorum. Yani takmaya çalıştığımda biraz problem ama bu süngerli olması işte hani rüzgarı bayağı yani hiç rüzgar sesi almadık aslında birbirimizde.
Rüzgarı da vermiyor. Şey vardı mesela, Okan'ın kaskı çenesi açılı bir kask ve ondan mesela normalde biz çok fazla
Evet.
Evet.
rüzgar sesi alıyorduk. Ama burada öyle bir sorun yaşamadık.
Şöyle bir sorun yaşamadık. Ses kalitesi olarak gayet güzeldi.
Aynen.
Fonksiyonel tuşlar zaten gayet güzeldi. Yani o evet yani
Tuşların yeri zaten iyi bu arada yani hani kullanım.
Tekerlek falan.
kesinlikle evet.
Evet. Ya birbirinden bağımsız ve eldiven varken de hani rahatça kullanılabiliyor, basılabiliyor.
Evet. Bir de benim en sevdiğim özellik renk seçenekleri. Yani gerçekten çok fazla var ve benim kaskıma mesela çok birebir uyumlu bir renk oldu ve gerçekten çok güzel duruyor yani kaskta.
Sen kaskta birebir uyumluyu almışsın aynen karbonu.
Hani kaskın bir parçasıymış gibi duruyor aslında intercom. Bu tabii ki benim için bir avantaj yani.
Kötü yorumu yok mu peki, hiç onu sorayım.
Yani kötü yorumum ne olabilir? İşte Ahmet abinin bana kaza yaptığını ama bu tabii intercom'un
Sen aslında intercom'un şeyini çektin. Biz sefasını sürüyoruz, sen çilesini.
siz sefer ben cefasını çektim.
Ben şey söyleyebilirim olumsuz ya.
Evet.
Yani hoparlördeki bas hani çok çok tiz geliyor sesler. Biraz daha bas yoğunluklu gelebilirdi. Ben bir yere böyle çok kısa bir müziği denedim böyle hani baktığında.
Ha.
Hani baslar az. Baslar az olunca çok böyle bazı müziklerde ciyak ciyak sesler geliyor açıkçası.
Ama yine söylüyorum, hani tercih müzik dinlemekse bir de üstüne intercom olarak kullanayım diyorsan zaten bir 5-10 katını ödeyerek
Farklı markalar var. Ama
Evet, kesinlikle.
iyi bir şey kullanabilirsin. Bence gerçekten fiyat performansın ürünü diyebiliriz.
diyebiliriz.
Evet ya, bir de şuna
Okan'ı da çağıralım. Telefonu bitti sanırım. Telefonun bittiyse Okan da katıldı aramıza. Şimdi bir telefonla görüşüyordu. Grubun dörtlüsünde tamamladık. 4 kişi de burada intercom görüşmesindeki aslında.
Evet.
Okan, senin intercom hakkındaki genel görüşün nedir? Grup görüşmesi sence başarılı mıydı?
Ya ortalama bir aydan beri kullanıyorum.
Ha, sen daha önceden de kullanıyordun.
Evet, ben daha önceden aldım.
Müzik falan da dinliyordun.
Benim için önemli olan müzik performansıydı ve gayet başarılı, tatmin etti. Diğer Çin mallarına göre hani kat kat iyi diyebilirim. Telefon görüşmesi de aşırı yapan biri değilim ama genel anlamda iyi. Yani sesim net olarak gidiyor ve sesim net olarak geliyor. Bu konuda hiçbir problem yok. Gerek tasarım olsun, gerek performans olsun, gerek grup konuşması olsun ki bugün grup konuşmasını hani sınırlarına kadar zorladık. Mesafe bayağı açıldı, kapandı, sesin netliği.
Bir ara hatta ben yolu karıştırdım.
Evet.
Sen dedin herhalde soldan geleceksin diye. Sonra dedin ki bana, oha sen hala orada mısın dedin.
Aynen şaşırdım yani. Hani kopmadığına göre yakındır diye bir tahmin yürütüyorum. Ama ben bayağı bir yokuş çıkmıştım.
Bayağı geride kalmışsın.
Sen arkada daha onu sorunca bir şaşırdım yani.
Sen başta sanırım bir de kulaklık sorunu yaşamıştın.
Evet, hemen sağ olsunlar değiştirdiler. Yani direkt kulaklığım arıza.
Değiştirdiler. O da önemliydi aslında. Hani yedek parça gittin. Sağ taraftan az mı ses geliyordu?
Sağ taraf patlaktı hoparlörü. Aldığımda patlaktı. Hemen direkt patlak deyip yenisini verdiler yani. Hiç çok sorgulamadılar, evet.
Yenisini verdiler. Garanti sürecine soktular yani. Orada da mağdur etmediler.
Garanti süreci ne kadar Ramazan?
Normalde 2 yıl. Ama bazen iyi niyet garantisi de işte 4 yıldır kullanıyor adam mesela. Getiriyor, bir yerinde bir sıkıntı var. Değiştirebiliyorlar benim duyduğum.
Ya hani işte muhatap bulmak çok önemli şu zamanda.
Evet, kesinlikle.
Şu an sanırım intercom olayını hallettik. Bundan sonra
Hallettik.
Evet.
Bundan sonra rahat bir şekilde ederiz.
6100'de devam eder miyiz? Gibi.
Ederiz gibi ya.
Öyle görünüyor.
Niye etmeyelim?
Hani bunun bir üst modeli gelirse o zaman da evet.
6200, ne bileyim 7000.
Şu noktaya kadar olan kısımda bence okey, intercom grup bağlantısında okey. Yani bizim ihtiyaçları karşıladı, bir sorun çıkartmadı diyebiliriz.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.
Motorda kalın.
Motordayız.
Motordayız.
<laughs>